Yazılış sırasına göre Sefile, Nemide, Bir Ölünün Hatıra Defteri, Ferdi ve Şürekası, Mai ve Siyah, Aşk-ı Memnu, Kırk Hayatlar ve Nesli Ahir sekiz roman kaleme almış ve ben bunları yazılış sırasına, basılış tarihine göre sıraladım. Siz de bunu on birlere not ettirirken bu sıraya göre lütfen, e, not ettirin. Nedeni şu, basamak basamak yapıtların olgunlaştığını göreceksiniz. Ya da, e, sanatçıdaki dilsel değişimleri yansıtabileceksiniz. Onun